Nehir bak sen beni yine ciddiye almıyorsun. Diyorum ki YouTube'da ciddi para var. Yükleyelim videoları, indirelim mangırları.
Oğlum bir sus ya. Kafamı ütüledin sabahtan belli. Ne YouTube'u ne kanalı. Ben otoparkta duracaksın dedi, bilmiyor musun?
Peki sen değil misin arabaların tavanında uzanıp şov yapan? Sen değil misin mahalledeki bütün çocukları bilek güreşinde mağlup eden? Berkan! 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 Sen değil misin saçlarını ineklere yallatıp selfie çeken ve Instagram'a koyan binlerce beğeni alan yakışıklı? Sen de gel şampiyon.
Tamam söyle lan. Ne yapayım söyle hadi.
Yusuf videoları çekelim diyorum. Fenomen ol. Artık menajerim benim. Her şey yarı yarıya.
%20 veririm.
Ha şöyle.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hamama girmeden nasıl terlenir videosu çekiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın sakın.
Yalnız bir şey soracağım. Hamama gitmeden nasıl terliyorsun sen? Ayak mı yapıyorsun bize?
Şekerli gazozumuzu çıplak kuzularımıza dökerek ovalıyoruz. Öğleden sonra güneş çıkınca ayvayı yiyoruz zaten. Yapış yapış oluyoruz arkadaşlar. Üzerimden araba geçti ama ölmedim videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Birazdan bir kamyonun sonrasında bir iş makinesinin altına yatacağım. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hadi izleyelim. Çektim mi sadece? <laughs> Bugün sizlere oto yıkamada 5 saniyede nasıl gusül abdesti alınır onun videosunu çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone. Allah belanı versin Sadi. Ben sana eski bir kayıt dedim mi? Evet arkadaşlar, tek başına 150 beygire kafa tutma videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Çektim mi Sacit? 100 yılın sosyal deneyini çekeceğiz. Milyonlarca tıklanacağız kanka.
Aman kurban olayım yapma. Ben biliyorum onu. Bana anlatmıştın. Bizi kıtır kıtır dolarlar abi.
Hiçbir şey olmaz. Sen güven bana.
Kanka öldüm koşmaktan. Ben sana söylemedim mi?
Oğlum kaydır geri kaydır. Çek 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 çek. Çek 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 çek. 5 dakika ara vermeden dövdü şerefsizler. Yok yani insan bir mola vermez mi ya? Çektin mi Sacit?
İlk 5 dakikasını çektim abi. Gerisi bende yok. Mavi yetiş.
Ha.
Dayak yeme videosuna hoş geldiniz. Kanalıma abone olun abiler. <laughs>
Ulan İstanbul, çok büyüksün biliyor musun? Kim bilir kimleri yuttun. Ama beni yutamayacaksın. Çünkü bir gün öyle büyüyeceğim ki sen bile bana dar geleceksin. Hatta bir gün bana Berkcan diyemeyeceksin. Berkcan Bey diye sesleneceksin.
Abi iyi misin?
Mavi mavi, masmavi, gözleri boncuk mavi Sacit.
Benim abi bak korkutuyorsun beni.
İyiyim Sacit. Hatta bomba gibiyim. Saniyede 5000 izlenen altın çocuk olacağım. Kızlar önümde paspas olacak. Yok yok, bu lafı kullanmayalım.
Neden abi?
Feministlerle başımız belaya girmesin.